Bir dakika. Evet. Size bakayım ben ne göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar hazır mısınız? Size Eyalet Polisi Akademisi'nde Drill Sergeant var ya, Drill Sergeant. Onunla ilgili bir video göstereceğim. Hazır mısınız? Kimsenin hiçbir zaman görmediği bir şeylerdir bunlar. Bunlar şahsi koleksiyonumdur. Şu anda kaç kişi bizi izliyor? Bakayım kaç kişi bu videoyu şimdi izleyecek. 1114 kişi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Çok güzel bir zamanda geldiniz, ben öyle düşünüyorum. Çünkü sizi eyalet polisi yıllarımda, eyalet polisinin akademisine gittiğim zaman yani komandolardan 10 kat daha çok rezil bir eğitimdi. Yani bugüne bugün aynı fikirde olmadığım bir eğitimden geçtik. Onun bazı videolarını göstereceğim az olsa. Neyse şu video böyle bir video göstermeden önce söyleyeyim. Bize konuşma yasaklığı getirmişlerdi. Konuşmayacaksınız birbirinize. Konuştuğunuz zaman sizi mahvederiz demişlerdi. Neyse aynı zamanda bize şey yapmışlardı. Bir dakika. Aynı zamanda bize şey yapmışlardı. Ne diyordum? Bize hani her yanlış bir şey yaptığın zaman memorandum diyoruz. Hani bir memorandum ne demek ya Türkçe? <laughs> Ne diye bir yazılı bir şey yazmak zorundaydın. İşte efendim ben bunu yaptım, yanlış yaptım, özür diliyorum falan filan diye bir memo, not yazman gerekiyordu. Adam başı 20-25 not yazdırıyorlardı bize sadece her hafta. Neyse bizim Drill Sergeant gene duymuş, bazıları konuşuyormuş konuşma yasağı olmasına rağmen. Geldi bir de memolarımız yani notlarımız da iyi değilmiş. Geldi bize böyle bir saldırdı bak. Gösteriyorum, ekranı açacağım şimdi. Açmadan önce bir video açayım da bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Sesi bakayım. Sesi biraz yükselteceğim. Siz kendi yanınızdan kısarsınız. Yorum yapa yapa şey yapacağım. Başlıyoruz.
Yes, sir. You too.
Bu sınıfımız arkadaşlar. Biz sınıftaydık bak. Şu kız arkadaş var ya. Şu kız arkadaşın hemen yanında, yani şu arkadaşın kafasının öteki tarafında oturan kişi benim. Ben orada oturuyorum. Hepimiz kafalar tıraş. Bu arada tekrar söylüyorum. Bu videoyu hiç kimse görmemiştir. Yıllar önceki videomdur Eyalet Polisi Akademisi'nde.
Sergeant Press.
Specifically told y'all not to talk. Why are we talking?
Bak bak. Şurada. Drill Sergeant'ı görüyorsunuz değil mi? Drill. Bağırıyor. Oradaki çocuklara bağırıyor.
Just an exam, sir. So we're just gonna have
Ha bu arada bu akşam 9 arkadaşlar. Saat 10'da yatma emri veriliyor. Ya, koğuşlara gidiyorsun, yatırıyorlar seni 10'da. Akşam 9'lara kadar, 9.30'lara kadar en az bizi böyle köpek gibi sınıfta oturturlardı.
a fucking chit-chat show when Sergeant Pratt already told you not to talk, right? No, sir. This is why your biggest problem right now. Where are you at? Who's my duty that has the protocols?
Good morning, sir.
Get up
Bak şu benim. Şu arkasını gördüğünüz kişi benim. Burada oturan benim. Şu kızın hemen yanında.
here. Williams, get up here.
Bu Illinois arkadaşlar. Illinois State Police. Bilmiyor musunuz ya ben nerede eyalet polisliği yaptım? Tanıyın artık beni ya.
Sir. This is how everyone's duty protocols will be written up.
Yes, sir.
You might want to get with Martinez to get your water detail done the way it's supposed to be done.
Yes, sir. Yes, sir.
Since you decided you wanted to waste the class time, I'll let you help me out.
Bak bak bak. Bizim Drill Sergeant'a bak. Bununla aslında ben şey yapmıştım. Şimdi ben anlatayım arkadaşlar. Gitti her hafta bir tane şey seçerlerdi. Duty cadet derlerdi. Duty cadet ne oluyor? Yani lider çaylak diyelim. Lider çaylaklık çok kötü bir şeydir. Çünkü her şey senden soruluyor ve hiçbir zaman hiçbir şey doğru yapmadığın için seni çok dayaklıyorlar yani sürekli. Bu adam mesela bize çok eziyet çektirdi ama ben mezun olduktan sonra mesela bununla beraber otobanlarda polislik yani yapmıştım yani bununla beraber birkaç şey yapmıştım. Çalışmıştık yani beraber. Arkadaşız yani şu anda halen konuşuyorum bununla. Bak ne yapıyor, bak bak.
Start spreading your nasty protocol memos that you all wanted to waste your time on.
İzleyin.
You and the rest of this class will pick up your memos.
Yes, sir.
Then my memos will be done at 8 a.m. And they will all be uniform, all verbatim, all exactly the same. Do you understand?
Yes, sir.
All this beating around the bush, trying to cheat your way through is not gonna fly. You had one simple task. I told you, step by step. Nowhere did I tell you paragraph form, did I?
No, sir.
So now you and the class can go pick all this up. Go find the vacuums, get it done.
Yes, sir.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Bu sadece gördüğünüz gibi bir dakikalık video. Ben 6 ay bunu yaptım. Her gün.
Bu ne ki ya? Bize bunlar normaldi. Bak size başka şeyler de göstereceğim. Bir saniye. Bakalım. Bak şu arkadaşa bak. Şu arkadaş. Bak kolu yemekhaneye giderken kolu kapıya çarptığı için şunu yaptırdılar buna.
Sorry, door. Sorry.
Sorry door. Sorry door ne demek arkadaşlar? Sorry door şey demek. Özür dilerim kapı. Özür dilerim kapı. Özür dilerim kapı. 20 dakika herkes yemeğini yiyene kadar bu adam bağırttılar böyle.
Door.
Sound off!
Sorry, door. Sorry, door. Sorry, door. Sorry, door. Sorry, door.
Yani böyle ya dandik dandik şeyler. Bakayım başka neler var. Bak bak beni taser yaptığı zamanlar bak bu benim arkadaşlar.
Taser.
Ha ne biçim ya. Manyak manyak ya. Neler neler çektik orada biz. Şuraya bakın bak şuraya bakın. Eyalet polisi olmak istiyorsan Amerika'da Illinois eyalet polisi bu rezillikten geçmelisin. Burası ilk günümüz bak şu kişi benim. Şurayı görüyor musunuz? Bu çocuk benim buradaki. İşte rezil rezil bize bağırıp çağırıyorlar falan. Bu ilk gündü arkadaşlar. Pazar günüydü. İlk girişimiz yani akademiye. 6 ay böyle. Senin kuzenin de Vermont'ta State Police diyorsun ya. O da böyle bunlara benzer şeyler çekmiştir. Bakayım bakayım. Şu fotoğraf var ya arkadaşlar. Bak bağırıyor bak kulağını kapatmış ya sanki ezan okuyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu drill sergeant bunu hepimize yapardı. Gelirdi mesela derdi ki bana derdi ki Erdal kulağını kapat derdi. Kapatırdım böyle. Bu kulağınla buradan bağırırdı sana. Bağırır bağırır bağırırdı. Ondan sonra der ki öteki elinle öteki kulağını kapat. İkisini kapatırdın şöyle. Kafanı salla derdi. Kafanı sallardın. Ondan sonra şunu derdi. Tam girdi mi? Kafana tam girdi mi sana söylediklerim? Emin misin? Böyle dalga geçerdi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ya benim kavga videolarım falan da vardı acaba bunlar. Böyle bize kavga ettiriyorlardı arkadaşlar birbirimize.
Keep your eyes on him. Here we go.
Circle is up the other way.
Yani böyle akşama kadar kavga mavga bilmem ne ya neyse. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aa bak Recep Tellioğlu bize 100 lira göndermiş. Bir dakika bakayım Recep ne dedi bize? Onu bir okuyayım. Ne oldu ya? Allah Allah. Recep çok teşekkürler ya. Selam. Aleykümselam Recep. Abi eğitim bak. Arkadaşlar size o eyalet polisi eğitimini gönderdim ya bak. Gösterdim ya birkaç şeyi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Eyalet polisi muhabbetine gelince gerçekten ve gerçekten hayatımda bu kadar rezil bir eğitimden geçmedim. Çok. Eyalet polisliğinde öğrendiğim tek şey budur arkadaşlar. Elbisemi nasıl jilet gibi yapabilirim? O giyinmeyi bir öğrendim. İkincisi, bak arkadaşlar şurayı çok iyi dinleyin. Hepiniz çok iyi dinleyin. Hayatta fiziki olarak, mentalite olarak ne zaman ben pes ediyorum artık yoruldum diyorsanız daha en az %50 daha fazla enerjiniz vardır. Ben eyalet polisinde bunu öğrendim. Hatta size bir hikaye anlatayım. Bir tane hikaye anlatacağım. Eyalet polisinde bir ara bizi dışarı çıkartmışlardı. Köpek gibi eziyetli şekilde fiziki kondisyon yaptırıyorlardı. Hiç unutmam, biz bir hareket yapıyorduk, jumping jacks diye. Böyle bir hareket var ya. Onu yaptırıyorlardı. Artık öyle bir 45 dakika durmadan yapmışız. Yani öyle bir konuma gelmiştim ki ben dedim artık bitti, ben yapamam. Artık bir tane bile yapamayacağım. Bitti, yani bittim artık. Bitti, yapamıyorum. Gönder, çıkıyorum kardeşim. Pes ediyorum ya. Beni gönderin eve. O mentalite olarak oraya gelmiştim. Hiç unutmam. Tam onu tam böyle pes edecek durumdayım ya, artık bende benzin kalmadı dediğim zaman adam yavaşladım ya biraz. Drill Sergeant bana bir saldırı böyle 2-3 tanesi. Kaya ellerini kaldır falan dedi. Abicim bana bir <laughs> enerji geldi ondan. En az bir 15 dakika daha sürekli düzgünce ne yapabilmiştim. Bak. Eyalet Polisi Akademisi'nde ben bunu öğrendim. Ne zaman pes edeceğim diyorsan hayatta aslında sadece %50'ye kadar geçmişsin. Daha en az %50 daha vardır enerjin. Bunu hiç unutmayın. Bunu gerçekten o akademide öğrendim.